Evet değerli takipçiler ve izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sucuk kaşar sandviç yapacağız. 3 parça. İki ekmeğimizin iki tarafını da güzel kızarttık. Sucuklarımızı atıyoruz. İki tarafı da iyice kızartacağız. Bu arada diğer videolarımı izlemeyenler hesabıma girip diğer videolarımı izleyebilir. Hepinizi çok seviyorum. Umarım sizler de beni seviyorsunuzdur. İki tarafı da kızardı. Ekmeği içine güzelce dizeceğiz. Ekmeği boşluk kalmayacak şekilde dizeceğiz. 3 tane kaşarımızı attık. Onları da güzelce eriteceğiz. Domatesimizi koyuyoruz. 3 tane. 2 tane turşumuzu koyuyoruz. Tabii siz isteğe göre farklı yapabilirsiniz. Mayonezimizi döktük, mayonez. Şimdi ketçapımızı dökeceğiz. Çok lezzetli görünüyor. Hepinize tavsiye ederim. Böyle güzel görünüyor. Ondan sonra ekmeğimizi bir dakika kızartacağız. Ön tarafını arka tarafını bir dakika kızartacağız. Böyle soğuk olmasın diye. Çok güzel görünüyor. Hepinize tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.